Kardeşim çekiyor musun?
İsmail.
Arkadaşım şeyi bitirdi değil mi? Turizm ticaret bitirdi. Ha, değil mi? Kardeşim. Ünal Ünal.
Şimdi çekiyor. Tekrar çek. He. Şöyle hepimiz çek o zaman.
Aynı yere bastım, kapatıyor.
Tamam.
Toplantılara katılan bir şeyi.
Tuncay gülümse.
Mehmet Turgut. O nerede? Yok değil mi?
Ha, yok gelmedi. Belki duymadım. Mehmet Turgut buralı mı? Buralı tabii ya. Buralı. Abi siz bayağı maşallah burası işi bitirmek.
Durun ben de
Ay misafirler mi çekiyor?
Hı hı.
Sen bayanları tercih et.
İstemiyor. Nesibe ile Belma Avcı, Belma.
Hangi Belma bu? Uzun boylu Belma.
Dönmez.
Ne alakası var senin?
Ya o e, Nesibe'yle Yatmak istiyor, Nesibe'yle
Nesibe'nin kankası.
Nesibe'nin kankası.
kalkmak istiyor, Nesibe'yle muhabbet etmek istiyor.
İyi.
E ondan sonra başka yerde kalmıyor, yatakhane gösteriyorlar.
E tamam sen de bizimle yat.
Ya, ya öyle olur. O, Öyle olur.
O tabii yani senin gibi iş yani ha.
Öyle olur.
Öyle yatıyor ne olacak ya?
Ondan sonra
Halil'le Zekeriya'ya bir oda ayarlayıverin.
Şimdiden, şimdiden ikisini ben şey yapayım abi.
Bir sene- bir sene, bir sene
Sen bunları ayarla.
Şey, aynen.
e, ben iki,
Zekeriya da gelmiyor ki.
İşte gelecek.
üç sene gittim. Birinci senede Belma'yla Belma da
Sene beraber gelin.
Hakikaten şey yapıyoruz ya, gelin.
gitti. Şimdi Belma çok rahatsız oldu. Gelmeyeceğim demeye başladı.
Herkes soruyor.
Hani e, öyle olunca ben de dedim ki orada Belma ben gelmiyorum seneye. Güzelce ayarlayayım. Tamam ben geleceğim dedi.
Ben bu sene Afyon'daymış bak Zeki, Zeki Bey. Afyon'daymış.
Afyon'da mısın inşallah?
Kaplıca'ya gideceğiz.
İnşallah. Tamam.
Gazlıgöl'e.
Yalnız o
Gazlıgöl'de mi hocam?
Zekeriya beraber gideriz.
Tamam.
Ama e, şöyle Necdet.
Afyon işi kemikleşti mi Ünal Bey?
Ben
Şöyle de yapabiliriz biz yani. Yatmaya buraya Necdet. Yatmaya buraya gelip günübirlik gidip gelebiliriz beş gün falan.
Vallahi hanım
Özgül diye girin internetten beş yıldızlı otel. Orada bir tek o.
Gidelim Kesin gelir.
Gelirler.
Yalnız-
Belki bu sene gelebilir Fatma. Hani kaplıca olayı ya gelebilir yani. Bir şey.
Abi yalnız sizden ricam var. Özel serkoş özellikle. İçkiyi özellikle şey yapıyorlar. İçki yok diye gelmiyorlar. Lan kardeşim odasında içmişsin. Biz onu karışmıyoruz. Getiren nasıl şeyde e, İzmir'de Kuşadası'nda herkes kendi cebinden içti veya kendi buldu geldi. Orada da içelim gitsin kardeşim bize ama otelde yok yalnız.
Şimdi şöyle.
Hayır biz içki iç, içki serbestse içkiyi buluruz biz.
Ha, şimdi olay şu.
Mesela
Ha, serbest iç kardeşim ya bize ne ya?
Ha, o- o olay
Bende üç ton şarap var.
Yani otelde
Ne değil? Kaç ton?
Üç ton diyor.
Üç ton.
Benzinlik.
İnanmazsan sor Osman'a.
Benzinlik gibi lan vallahi.
Ahmet içmiyor ya o zaman çoğalmış bu. Ahmet'e başlamadı, başlamadı değil mi Ahmet de ya? İçkiye.
Ahmet.
Devam mı?
Ahmet
yirmi beş kilo Didim'e şey götürdüm, rakı götürdüm. Ahmet soruluyor. Karagöz'ünden biz içtik devamlı.
Ahmet
Ahmet içmedi.
Suya bakayım.
Birikiyor.
Sen, sen devam et. Devam et.
Her bizim pirimiz yani.
Vallahi helal olsun ha.
Üç ton şarap var ya.
İçtin mi dedim ben içmedim dedi.
İçti mi içmedi mi Ahmet?
İçmedi, rahatsız oluyor çünkü.
Ahmet mi?
Ha, rahatsız oluyor. Yoksa içeride yani onun e, bırakasıya kadar bayağı bir mücadele veriyor.
İçmesin ya boşver.
Biz de canım ısrar etmedik zaten. Ha, içerse o ayrı konu.
Şey Zekeriya abi şey enişteye yardımcı mı?
Yapar yapar.
Haydi.
Vallahi solu da yanınca.
Özel-
Zeki Bey nerede yayınlayacaksın sen bunu şimdi sonra?
Abi eğer şey yaparsanız bak destek verin içki noktasında beni öyle şey yapıyor sen mahsus içki yerlere götürüyorsun diye.
Kayıt yapan da yerini buluruz.
Bizim işimi işimize geleceğiz diye.
Hayır ya, sen öyle
Destek verin tamam bir yer ilişkisini bulsun.
akşam yemeğinden sonra biz oturacağız orada içeceğiz.
Ya onu yaparız, herkes içkinin içinde.
Onlar laf etmeyecekler.
Yok,
Ya Ünal'ım mesela e, otel içki vermiyor.
Vermiyor.
Fakat adam da alır gelirse masasına koyup içebiliyor.
Tamam ben onu söyleyeyim. Bunlar
Ya hayır hayır sen şimdi bir de şunu da açık.
Tamam.
Söyleyeceğim, söyleyeceğim.
Öbür türlü olursa yani çok zayiat deriz.
Şöyle şöyle. Bir dakika Şöyle bir de mesela sen dedin ki odasında için.
Özellikle
Yani adam yem Başla.
Başlayayım mı?
Ha.
Şimdi tarih öğretmeni e, biraz daha detaylı anlatayım.
Nurhan Hanım mıydı?
O zaman Nurhan Hanım'ın bizim ortaokuldaki öğretmenlerimizden birisi öğrencisiymiş.
Hmm.
Ortaköy'e geldik. Birinci sınıftayız.
Ben
Ortaköy'de bizim öğretmenimiz bizi topladı başına.
Ha, pardon pardon.
Nurhan Hanım'la tanıştırdı. Bunlar dedi Banaz'dan benim öğrencilerim dedi. Nurhan Hanım oradan bizi belledi. Biz Nurhan Hanım'ın yanında biraz ayrıcalıklıyız. Son sınıfa geldik. Son sınıfta stajyer öğretmenler geldiler. Böyle adaylar oturdular şeye, e, araya. Nurhan Hanım örnek bir ders anlattıracak bize. Zekeriya, Ünal, Necdet, İsmail tahtaya kalkın bakalım dedi. Bizi tahtaya kaldırdı.
Siz dördünüz de mi? Aynı sınıfta mı dediniz? Dört uşaklı.
Şimdi üç sıra var. Üç sıra var. Böyle ortadaki sıranın en arka ikisinde oturuyoruz biz zaten dördümüz.
Hmm.
<clears throat> Şimdi e, Ünal, Zekeriya en başta. Zekeriya'ya dedi ki sen filan padişahsın dedi.
Ünal onun yanında. Sen onun oğlu filancasın. Onun yanında Necdet var. Sen Ünal'ın oğlusun.
Onun oğlu.
Ben de Necdet'in oğluyum. En sondayım. Zekeriya'cığım aldı ele girdi yola noktasına virgülüne kadar.
Ya.
İşte ben şuraya köprü yaptım, buraya işte şunu yaptım, şuraya
Siz kime aşk atıyorsunuz?
Şu sefere çıktım.
sefer düzenledim, şunu astım, bunu kestim, şunu ettim, bunu tuttum.
Size bir şey kalmadı.
En sonunda da dedi ben artık yaşlandım mı dedi, öldüm mü dedi, oğluma devrettim dedi. Ünal rahmetli. Arkadaşlar dedi, benim babam dedi, şöyle köprü yaptı dedi, böyle sefer düzenledi, şunu etti, bunu tuttu ve dedi işte öldü bana dedi padişahlığı verdi ama ben dedi babama layık bir evlat olamadım. Onun için ben istifa ediyorum.
Ee, ondan sonra
Hoca şaşırdı. Yani esasdan sanıyor hoca şimdi.
Herkes.
Yani hakikaten istifa etti sanıyor yani.
Tahttan feragat etti.
Ya.
Sen sen yok galiba sınıfta.
Yok şimdi kimse ne olduğunu anlayamadı. Neyse iyi dedi Necdet'e sen anlat dedi. Necdet de orada.
Biz de konuyu bilmiyoruz ki öğretmen.
Ya hiç çalışmadık, hiçbir şey bilmiyoruz. Necdet de dedi ki böyle böyle babadan da ben gibi evlat olur dedi.
Ünal örnek oldu galiba bize rahmetli.
Ben de istifa ediyorum. <laughs> Hoca anladı olayın farkına vardı. Bana doğru baktı. Sen de istifa et bana dedi. Olur dedi.
Hiçbiriniz dedenize layık olamadınız yani.
Vallahi üçümüz, üçümüz de layık olamadık ya.
Rahmetli ya.
Şimdi oturun bakalım dedi.
Ünal'a uyduk biz de galiba.
Oturduk biz yerimize. Neyse Zekeriya on aldı.
Hiçbir şey bilmiyor ama.
Biz de birer sıfır aldık üçümüz. O günden sonra her tarih dersinde İsmail, Necdet, Ünal tahtaya. Biz üçümüz sıralanıyoruz. <laughs> Soruyor, soruyor bilmiyoruz, soruyor bilmiyoruz. Oturun sıfır.
Yok ben yazılıları falan çok çalıştım. Ben de hiç dörtten yukarı not vermedim. Onluk yaz dört. Kesin on olacağını bil bak.
İstifa etmişim bir kere.
İstifa etmişsin abi.
Zekeriya'ya bakıp da yazardım ben. Yerine göre önümdeydi.
İkiniz beraber oturuyorsunuz.
Önümdeydi Zekeriya. Ya da beraber mi oturuyorduk Zekeriya?
Ya değişiyoruz biz, dördümüz değişiyoruz ara sıra ya.
Ünal'la oturuyorduk. Zekeriya İsmail. Ateş yine dört, yine dört. Bütün dört.
<laughs> Ondan yazdığını biliyordum.
Ama yine de işi yaptı yani. Geçirdi.
Siz bir kere Onur hiç sen böyle yaşadın mı böyle şeyler?
Yok.
İsmail, madem öyle Nurhan Hoca'nın yanında ayrıcalıklıydınız, ben de Banaz mezunuyum. O, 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 o öğretmen beni niye tanıştırmadı?
Onu da çağıralım desin.
Ben hiç ayrıcalık görmedim.
Sen küçüktün.
Sen bir aramıza gir. Neredeydin kim bilir sen o zaman.
Ben şimdi hep
Ne ziyade olsun. Ha, benim en büyük üzü şeyim, bak benim en büyük, çok ağladım ben.
Sen kantindeymişsindir. Açma gelecek.
Bir hafta on gün ağladım o işe. Ben okula hasta gittim. Bir on beş yirmi gün yattım ben.
Doğru doğru sen aşı şişesi mi vardı sende?
Ee, yani bunlara katılamadım. Aşı şeyim vardı.
Aşı şeyi vardı, yarası vardı bunun oğlum.
Bunlara katılamadım. yirmi gün falan bir hastanede yattım. Babam da bırakıp gidemedi beni. O da benden bir yattı. yirmi gün falan yatakhanede, hatırlıyor musun?
Hı hı hı.
O arada sınıflar paylaşılmış, sınıflar belli olmuş. Bütün banazlar bir sınıfa denk gelmiş. Beni ayrıca bir sınıfa vermişler.
Ya ya bitti.
Değişmeliler, Banazlar.
Beni niye ayırdı bunlar? Beni niye başka bir sınıfa verdiler diye bir hafta on gün ağladım. Bunların sınıfta olamadım diye. Hiç de olamadım ondan sonra bunların sınıfta da. Öyle gittik.
şöyle bakıyorum abi. Hepiniz yetmiş beş mezunusunuz. Bir tek ben yetmiş altıyım.
Asıl küçük sen bir şeyin yine.
Değil mi? Ama yaş olarak da elli altılıyım ben yalnız.
Bayağı sen de, sen de <laughs>
Hepiniz belki çoğunuza ben de büyüğümdür ben.
Ya işin garipliği orada zaten. Ben de yetmiş beş,
Benden de altı saç.
Bak elli altı.
ben de yetmiş beş mezunuyum ama en şeyle aramda iki yaş, üç yaş var.
Yani.
İlkokulda falan sınıf mı atlattı verdiler seni, nasıl oluyordu ya?
Lan
Yok ya ben